Ne yapıyorsun? Kıvanç ne yapıyorsun Kıvanç? Bebek mi oldu?
Hı hı.
Ha? Mama getireyim mi sana?
Hı hı.
Ne yiyeceksin?
Çikolata yapıyorum.
Ee, Başka ne yiyeceksin?
Telefonu ver.
Telefon bakacağım. Başka?
Hiçbir şey, sadece yemek hem de telefon.
Mama getireyim mama.
Evet.
Mama. De bakayım mama, mama iste.
Telefon. Telefon.
Mama.
Telefon.
Telefon mu istiyorsun?
Evet. Hadi. Şifresini kapatma ha.
Sen kaç yaşındasın bebek? Kaç? Bir yaşında mısın?
Yok böyle.
Beş.
Evet.
Nerede oturuyorsun?
Bebekler. Ha?
Bebek sandalyesinde oturuyorsun ama.
Ee, bunlar bebek.
Evet.
Bebekler de böyle olur.
Olmaz ki. Sen bebek misin? Delik, delikanlısın sen.
Böyle. Yok bebekim.
Bebek misin?
Ben telefon hadi. Hadi.
Telefon istiyorsun. Öyle telefon mu bakacaksın?
Evet hadi. Hadi Kaan hadi. Kaan hadi.
Sen, sen kimsin?
Kaan hadi. Hadi telefon.
Sen Kaan mısın? Kaan mı oldun?
Telefon diye bağırayım mı? Telefon, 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 ha?
Ya. Ne zaman büyüyeceksiniz? Ne zaman büyüyeceksiniz?
Daha çok, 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 çok.
Çok zaman var. Ben Kıvanç büyüdü dedim ama büyümemişsin.
Hadi telefon. Hadi telefon.